Hocam zaman makinemizi çalıştıralım mı?
Bir ara gene çalıştırmıştık o zaman makinesini.
<laughs> Evet işte şimdi geri dönelim. Beşiktaş'ın Van Bronckhorst'la Lucescu'nun rekorunu egale ettiği haftaya dönelim. Ve diyelim ki Şubat'ın ortasında Beşiktaş'ta başkan değişmiş olacak, hoca değişmiş olacak. <laughs> Beşiktaş aylardır deplasman galibiyeti alamamış olacak.
Evet.
Şubat'ta ilk galibiyetini almış olacak desek o zamanki program yapan ikiliye.
Böyle derler. Kafayı mı yediniz siz derler bize. Neden bahsediyorsunuz siz? Hayal mi görüyorsunuz falan. Bırakın bu işleri. Bayağı bir sallarlardı bize yani. O hakikaten şaka gibi ya. İnanılacak gibi değil yani. Ha inşallah bu son olur. Beşiktaş'ın çünkü bu ligin içinde olması lazım. Yani Trabzon'un da bu yarışın içinde olması lazım. 2 senedir Fenerbahçe ve Galatasaray'ın çekişmesi aslında hem ligin kalitesi açısından kötü hem iki camiayı çok kafa kafaya getirdi. Yani yağmur yağsa ondan bilecekler işte. Ya bu hale geldi. Ayakları taşa takılsa taşı oraya bunlar koydu diyecekler falan. İş buraya geldi. Ama 4 takım olsa, aradan bir Anadolu takımı çıksa, bir 5 takım falan böyle yarışın içinde olsa herkes zaten millet birbirine böyle 5 takıma birden saldıramazsın da. Bu sefer kendi işine bakacak. Şimdi birebir kaldıkları için abi sürekli yaylım ateşi var.